Evet çocuklar. Böylece İstanbul Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmiş oldu. Şimdi tabletlerimizi açalım ve konuyla ilgili videomuzu izleyelim.
Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri!
Hayrola küçük bey? Ne yapmaktasın?
Ders çalışıyorum.
Bununla mı çalışıyorsun?
Evet. Bu tablet. İhtiyacım olan her şey tabletimde var. Üstelik e-içerik ve Z kitaplarla ders çalışmak çok daha zevkli. Öğrenmek istediğim her şey parmaklarımın ucunda.
Hocam duydun mu? Öğrenmek istediği her şey parmaklarının ucundaymış. Ben var mıyım acep parmaklarının ucunda?
Senin adın ne ki?
Fatih. Fatih Sultan Mehmet Han.
Teknolojiyi en iyi kullanan padişah. Yedi dil biliyor musun? İstanbul'u sen fethetmişsin.
Nereden buldun bunu?
Gelecekten.
Hele bir anlat bakalım. Başka ne hünerleri varmış?
Oo, say say bitmez. Mesela
Nice cihan gezdik. Nice fetihler yaptık ama bu fetih bir başka. Hocam, bu havadis tez elden herkese duyurula.
Eyvallah!
Yarınımızı bugünden fethetmeye hazır mısınız?
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Fırsatları arttırma, teknolojiyi iyileştirme hareketi başladı. Fatih Projesi başladı.